Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Leriyle beraber açıkçası Fatih Hoca'nın nasıl bir kadro kuracağını ben merak ediyorum. Senin az önce söylediğin, özür dilerim sözü hemen, hemen sana bırakacağım.
Estağfurullah.
Az önce dedin ya bazen kısıtlı kadrolarda teknik adamlar çok farklı değişiklikler yapabiliyorlar diye. E, çok ciddi eksikler var şimdi takımda. E, bakalım Fatih Hoca ne gibi değişiklikler yapıp bizi şaşırtacak?
Şimdi tabii şöyle başlamak lazım bence. Gaziantep e, taktik ve anlayış olarak hızlı ve tempolu hücuma çıkabilen bir takım. Bir anda bu pozisyonları bulabiliyorlar. E, Galatasaray'ın da pandemi sonrası hani konuştuk ya seninle, o ilk yarıda eleştirilen ağır oyununa dönme durumu varmış gibi bir izlenim oldu. Daha çok erken belki ama hızını biraz
Adem Büyük'ün cezası var. Andone keza yine sakatlananlar arasında.
işte hızını biraz kaybetmiş gibi tekrar göründü. Böyle hızlı bir takıma karşı oynayacaklar. Bütün bunların yanında senin saydığın ceza, daha doğrusu eksiklerle beraber Muslera gibi takımın en önemli isminin olmaması da birçok handikapı Galatasaray tarafına yazdırıyor eksi haneye.
Kalecimiz Fernando Muslera bugün sakat sakat koltuk değnekleriyle Florya'ya giderek oyuncularımıza motivasyon vermiş. İdmanı da yakından izleyerek her zaman yanınızdayım mesajı vermiş. Galatasaray yöneticiden Erol Bulut paylaşımına tepki geldi. Ziraat Türkiye Kupası yarı final rövanş karşılaşmasında Alanyaspor sahasında Antalyaspor'u dört sıfır mağlup ederek finale yükseldi. Ev sahibi ekibe galibiyeti getiren golleri Papiss Cisse ve Ceyhun Gülselam kaydetti. Bu sonuçla Alanyaspor finalde Trabzonspor'un rakibi oldu. Maç sonunda Instagram hesabında paylaşım yapan Erol Bulut gönderisine tebrikler takım notunu düştü. Erol Bulut'un paylaşımında ise teknik direktör Fatih Terim detayı gözlerden kaçmadı. Genç çalıştırıcının odasında Alanyaspor'un Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda elediği maçta atılan golün ardından Fatih Terim'in karşısında sevindiği anın fotoğrafı bulunuyordu. Sarı Kırmızılı yönetici Mahmut Recevik sosyal medya hesabından paylaşım yaparak Erol Bulut'a tepki gösterdi. Mahmut Recevik yaptığı paylaşımda "Fatih Hocam çok büyüksün. Fotoğrafın bile başka bir takımın soyunma odasının duvarında asılıyorsa ve bundan başka bir yere mesaj veriliyorsa sen kırk beş yaşındayken kazandığın nice şampiyonlukları ve UEFA Kupası'nı düşününce sağ olasın, var olsun, nur olasın, imparatorum benim açıklamasını yaptı. Erol Bulut da bu paylaşımla Fatih Terim'i ne kadar sevmediğini de göstermiş oldu. Ligde çoğu hocada Fatih Terim kompleksi var. Ama Erol Bulut da sağ olsun, hayranlık duyduğun kişinin fotoğrafını duvarına asıyorsan tebrik etmek lazım. Galatasaray'dan Adem Büyük isyanı. P F D K Çaykur Rizespor maçında ikinci sarıdan kırmızı kart gören Adem Büyük'e üç maç ceza kesti. Golcü oyuncu Gaziantep, Başakşehir ve Trabzonspor maçlarında forma giyemeyecek. Bu arada Adem'e itirazından üç maç, rakibin ayağına bastığı için direkt kırmızı kart gören Ozan Tufan ise iki maç ceza verilmesi Galatasaraylı taraftarların tepkisini çekti.
İkinci sarıdan kırmızı gören belki ilk defa üç maç almıştır. Sosyal medyada sürekli hakeme hakaret ettiği için kırmızı kart gördüğü söyleniyor. Fakat hakaret varsa niye ikinci sarıdan atıldı o zaman? Hakem mi raporunda yanlış yazdı yoksa T F F bu olayı suistimal mi ediyor? Sizce hangi seçenek? Galatasaray'dan çok konuşulacak transfer. Teknik direktör Fatih Terim'in raporuna göre hamlelerini yapan Sarı Kırmızılar eski yıldızını gündemine aldı. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray, Beşiktaş'tan ayrılması beklenen Caner Erkin'i kadroya katmaya hazırlanıyor. Marcelo Saracchi'nin yanına bir sol bek takviyesi yapmayı planlayan Sarı Kırmızıların tecrübeli sol beke teklif götürdüğü öne sürüldü. Sarı Kırmızılı ekibin ekonomik olarak küçülmeye giden Beşiktaş ile sözleşme yenilemeye yanaşmayan otuz bir yaşındaki futbolcuya iki yıllık sözleşme teklifi ettiği iddia edildi. iki bin dokuz on sezonunda sarı kırmızılı formayı giyen ve bir sezon kalan Caner'in bir milyon iki yüz elli bin euro teklif edileceği, kabul etmesi halinde imzaların atılacağı ifade edildi. Sezon sonu Beşiktaş ile sözleşmesi sona erecek olan Caner Erkin'in kararı bekleniyor. Caner Erkin için Fenerbahçe'de devrede. Cimbom bombayı patlatıyor. Yılın transferi için söz kesildi bile. Sarı Kırmızıların uzun süredir peşinde olduğu yıldız futbolcu için söz kesildi. Geçen sezon ortasında Kasımpaşa'dan Mbaye Diagne'yi alırken Trezeguet'i de isteyen Galatasaray olumsuz yanıt almıştı. Sezon başında on milyon euroya Aston Villa'ya satılan Trezeguet, Premier Lig'de inişli çıkışlı bir performans sergilerken otuz iki maçta dört gol iki asistle oynuyor. Galatasaray eski göz ağrısı için şimdilik pusuda bekliyor. Sarı Kırmızıların kadrosunda tutmak istediği Henry Onyekuru'yu Monaco geri çağırıyor. Geçen yaz Onyekuru'yu beklerken Emre Mor'a evet demek zorunda kalan Galatasaray bu sefer işini sağlam alacak ve eski aşkı Trezeguet için şartları zorlayacak. Premier Lig'de sondan birinci sırada olan Aston Villa'nın küme düşmesi halinde bu transferin gerçekleşme olasılığı çok yüksek görülüyor. Onyekuru gibi sağ ayağını kullanıp sol açık oynamayı seven Trezeguet Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor. Sarı Kırmızılar Aston Villa'nın durumunu takip edecek ve İngiliz ekibini bir alt lige düşerse yirmi beş yaşındaki Mısırlı hücum oyuncusunu kiralamak için teklif yapacak. Galatasaray benzer şekilde geçen sezon Badou Ndiaye'yi Stoke City'den kiralamıştı. Trezeguet benim de çok sevdiğim bir oyuncu. Hatta Diagne ile Kasımpaşa'dayken mükemmel bir uyum içerisinde girmişti. Diagne de sezon sonu Galatasaray'a geri dönecek. Trezeguet'i de bu sene alırsak eğer ikisi bu sefer Galatasaray'da uyum içerisinde olabilir. Trezeguet'in gelmesini çok isterim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Trezeguet'in Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Şu anda sosyal medyada son dakika bir haber geçiliyor. Fenerbahçe Mert Hakan Yandaş transferini bitirmiş. Sivasspor'un Süper Lig'de başarılı performansının baş mimarlarından olan Mert Hakan Yandaş sözleşmesinin sona ermesiyle takımdan ayrılmaya hazırlanırken Galatasaray'a imza atması bekleniyordu. Fakat son iddialara göre devreye giren Fenerbahçe'nin teklifi oyuncunun kararında değişikliğe neden olmuş. Galatasaray Mert Hakan Yandaş'a bir buçuk milyon euro imza parası ve iki milyon euro maaş teklif etmişti. Mert Hakan Yandaş ilk başlarda olumlu cevap verdi ama son anlarda Fenerbahçe'de araya girince işler iyice kızıştı. Şu anda tüm sosyal medya Mert Hakan'ın Fenerbahçe'ye gittiğini söylüyor.
Zaten Fenerbahçe'nin transfer politikası bu. Galatasaray kimleri isterse fazla para verip Galatasaray'ın elinden almak, başka bir politika izlenilmiyor. Eğer Mert Hakan para için Galatasaray değil de Fenerbahçe'ye giderse gerçekten üzülürüm. Çünkü onun adına üzülürüm. Yıllardır Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyip yıllardır şampiyon olamayan takıma giderse maalesef para için gitmiş olacak ki zaten Mert Hakan Yandaş'ın da Galatasaraylı olduğu biliniyor. Sizce Mert Hakan Yandaş'ın cevabı ne olur? Gerçekten de Fenerbahçe'ye gitti mi yoksa Galatasaray'ı mı seçecek? Ryan Babel'den flash açıklama. Gelecek sezon görüşürüz. Ryan Babel Galatasaray'a dönüş için fitili ateşledi. Hollandalı yıldız sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Oğuzhan Özyakup'la çektiği fotoğrafın altına önemli bir not düştü. Ara transfer döneminde Oğuzhan Özyakup Feyenoord'a, Ryan Babel ise Ajax'a kiralanmıştı. Her iki oyuncu için de kulüplerinde dönüş yolları açıldı. Salgın nedeniyle kulüpler mali anlamda büyük sıkıntılar yaşarken kiralık oyuncuların geri dönülmesi bekleniyor. Bu bağlamda Ryan Babel gelecek sezon Galatasaray'a döneceğini işaret ederken Oğuzhan Özyakup'un da Beşiktaş'a dönüş hazırlığında olduğunun mesajını verdi ve kardeşimi görmek her zaman harika, gelecek sezon görüşürüz notuyla fotoğraf paylaştı. Yani kesin olarak Babel Galatasaray'a geri dönecek. Ben bu habere çok da sevinemedim doğrusu. Babel Galatasaray'ın yine el freni olarak devam edecek mi? Bence pek bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Babel'in aldığı çok yüksek maaştan dolayı da başka bir takıma transferi de çok söz konusu olacağını düşünmem. Çünkü Galatasaray'da aldığı maaşı kolay kolay hiçbir takımda alamaz. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Ryan Babel'in Galatasaray'a geri dönmesine sevindiniz mi? Galatasaray'ın yeni forveti yolda. Transferde gelecek tarih belli oldu. Karadeniz'de iki önemli yıldızı Muslera ile Andone'yi kaybeden Cimbom zirve yarışında yer almıştı. Maçın ardından Andone yerine bir golcü almayı planlayan Galatasaray için sürpriz Meksika basından iddia geldi. Fotomaç'ın dış basından derlediği habere göre otuz Haziran'da kulübü Tigres ile sözleşmesi sona erecek Enner Valencia'nın boşta kalmasının ardından Galatasaray'a geleceği bilgisi verildi. Haberin detaylarında yer alan bilgiler şu şekilde. Meksika basınına göre Enner Valencia otuz Haziran'da Tigres'i Galatasaray için terk edecek. Leo Fernandes'in Tigres yolunu tutmasının ardından Valencia'nın nihai kararını verdiğini aktardı. Tigres kulübü yirmi bir yaşındaki Fernandes'i salı günü resmi olarak açıklamıştı. Tigres Valencia'ya bir yıllık yeni kontrat önerse de bu sorun sonuçsuz kaldı. Son iki yılda üç milyon dolar para kazanan Valencia'nın mali bir yük olduğunu düşünüyor Tigres. Bu yüzden onun önünü biraz olsun açmışlardı. otuz yaşındaki Valencia iki bin on üç yılında Emelec ile şampiyon olduktan sonra Ekvator'dan ayrıldı ve Meksika ile İngiltere'de oynadı. Galatasaray'da komple revizyon başlıyor. üç ayardan sonra çıkılan Çaykur Rizespor maçındaki mağlubiyet sonrası Fatih Terim birçok isme kesik attı. Stoperden başlayan Fatih Terim, Ahmet Çalık'ı kesin olarak sözleşmesi bitene kadar bir daha oynatmama kararı aldı. Zaten ilk kırk beş dakika o kadar adam kaçırıp o kadar hata yaptı ki Fatih Terim bile çileden çıktı. Fatih Terim Saracchi ile de özel görüşme yapıp kendisini düzeltmesini söyleyecek. Rize maçında sahanın en kötüleri arasında gösterilen Saracchi önümüzdeki maçlarda da düzelmezse eski takımına geri gönderilecek. Sizin fikriniz nedir? Ahmet Çalık ve Saracchi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Galatasaray'dan Fenerbahçe bomba üstüne bomba. Geçtiğimiz günlerde Max Kruse tek taraflı olarak sözleşmesini feshetmiş ve Fenerbahçe'den ayrılmıştı. Bunun üzerine Fenerbahçe apar topar açıklama yapmış ve Max Kruse'yi mahkemeye vereceklerini duyurdu. Max Kruse'nin Süper Lig'den bir takımla anlaştığı söylentiler daha yeniyken bir bomba daha patladı. Geçtiğimiz sezon Arabistan'dan Fenerbahçe'ye kiralanan Galatasaray'ın eski yıldızı Garry Rodrigues de tekrar Galatasaray'a dönmek istediğini Arabistan'daki takımına söylemiş. Şu anda Garry Rodrigues'in Fenerbahçe ile bir yıllık daha sözleşmesi var ama ne yapıp edip Galatasaray'a dönmek istiyor. Çünkü orada yakaladığı uyumu hiçbir takımda yakalayamayacağını o da biliyor. Zaten o da hiçbir Galatasaray derbisinde oynamadı. Galatasaray'a karşı kesinlikle oynamak istemiyor. Garry Rodrigues'deki Fatih Terim aşkı sözlerle ifade edilemeyecek derecede. Zaten en başta Garry Rodrigues Galatasaray'a gelmek istiyor. Fakat Galatasaray tüm transferlerini yaptıktan sonra mevkisinin dolu olduğunu söyleyip Garry Rodrigues'e red cevabını veriyor. Garry Rodrigues de böyle olunca mecburen Fenerbahçe'ye gitmek zorunda kalıyor. Ama şu anda Fenerbahçe'de de mutlu değil. Fatih Terim de bu sene Feghouli'yi satıp boşluğunu Garry Rodrigues ile kapatmak istiyor. Garry Rodrigues hakkındaki önümüzdeki günlerde bomba haberler duyabiliriz. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Garry Rodrigues tekrar Galatasaray'a dönmek istese siz de Garry Rodrigues'i kabul eder misiniz? Galatasaray'ın transfer hamlesini açıkladılar. üç yıllık sözleşme. Teknik direktör Fatih Terim ve teknik heyetin raporu doğrultusunda hareket eden Sarı Kırmızılı yönetim transferde ince eleyip sık dokuyor. Sezonun sona ermesiyle birlikte birçok bölgeyi takviye yapacak olan Sarı Kırmızıların önceliklerden biri de sağ bek transferi. Sarı Kırmızılı kurmaylar Olympiakos ile olan sözleşmesi sona eren Omar El Abdellaoui'yi takıma kazandırmak için harekete geçti. Yunan basını da Galatasaray'ın Norveçli sağ beki yaptığı teklifi açıkladı. Haberde El Abdellaoui'nin Avrupa'nın büyük liglerine gitmek istediğini belirtirken oyuncu için en iyi teklifi Galatasaray'ın yaptığı kaydedildi. Son görüşmeden de sonuç çıkmaması halinde yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun Yunan ekibinden ayrılması bekleniyor. Galatasaray bu sene kesin olarak sağ bek alacak. Mariano yüzde doksan dokuz gidecek ama bir yandan da yabancı sınırı gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları var. Eğer yabancı sınırı gelirse sağ bek yerli transfer yapabilir Galatasaray.